Tamam mı canlarım? 6. soruya geldik. Bak güzel soru. Hatırladınız değil mi? Okey. McDonald's ketçapını Mert Hoca ketçapları yaptık. Abi o ketçap da nedir öyle ya? Ben bu burger'ın ketçapını daha çok seviyorum. Ona böyle patates matates iyi sok şey yapılıyor. Bu böyle tepsiye döküyorsun. Bir kere hijyenik değil. Tepsinin üstü temiz mi pis mi belli değil. Bu hoş değil yani. Bir de bu bazen şey oluyor. Yaşamışsınızdır. Bunun böyle kat izi var ya, onunla alakalı bir soru zaten. O kat izini böyle şey yaparken, keserken o biraz ucundan kesiliyor. Yani kopuyor böyle. Sıkıyorsun, akmıyor. Şimdi yanımızda böyle İsviçre çakısı taşımıyoruz. Nasıl açacağız? Ağzınla falan yapmaya çalışıyorsun. Pis. Pislikten ziyade zaten böyle sert bir naylon açılmıyor. Sonra böyle bir delik arıyorsun orada böyle hani fışkırtabilir miyim falan diye böyle. O basınçla o delik kendiliğinden oluşuyor. Sonra böyle diye böyle sıkıyorsun sıkıyorsun. O da yani bir tuhaf oluyor yani. Bu arada insanlar ikiye ayrılır arkadaşlar. McDonald's'ta patates kızartması yerken kenara döküp patatesi bandıranlar ve komple patatesin üstüne sıkanlar. Yani bu insanlar ikiye ayrılır. Komple patatesin üstüne sıkan insanlarla biraz ben mesafemi korurum. Yani o insanlarla muhabbet ederken ya da o insanlarla böyle bir ticari alışveriş ya da böyle bir iş şeyi yaparken onlara böyle bir mesafeli davranırım yani. Onlara böyle bir şey olurum ama onu böyle tepsiye sıkıp bandıra bandıra ye beni yapanlar, onlar başımızın tacıdır. Altıncı soruya geldik. Şimdi yukarıda naylon bir